Onun kadar komik birini görmedim ha.
Ay ne komik adam ya. Gülmekten ağzım yamuldu.
<laughs> Ve en komik fıkrayı en sona sakladım tabii. Bir kedi, bir köpek, bir de yengeç tenis kursuna gitmişler.
Ha? Eyvah! Şoför bayıldı.
Ha?
Ha?
Oo!
Ha, kim? Ne bayılması ya? Otobüsü kullanıyorum ben, gayet iyiyim.
<laughs> Nasıl da kandınız hepiniz ama? <laughs> Ne komik değil mi? Aman siz de canım. <laughs> Hadi hadi, komikti işte.
Hı?
Hı? <laughs> Çiçi teyze, sırtında kocaman böcek var.
Ay! Nerede? Böcek! Nerede? Ay! Aa!
Böcek mi? Ne böceği? Ne böceği?
Aa, biraz!
Hani? Ben çok korkarım.
Bolonya'ya hoş geldiniz. En ünlü tarihi eserler buradadır. Gerçi son zamanlarda bir hırsız dadandı buralara. Eserleri alıp alıp kaçırıyor.
Hırsıza bak. Çaldığı tarihi eserleri balonlarla kaçırıyormuş.
He?
Ah! Ah!
Balonlar.
E hadi o zaman balon turuna. Limon bak, balon düşüyor.
Nerede? Of Zeytin yeter artık.
<laughs> Nasıl da kandın ama. Hah?
He? He?
Hırsız. O hırsız burada.
Hı hı, tabii tabii, hırsız. <laughs>
Hı?
Babişko, babişko, hırsız diyorum. Gerçekten o. Kesin o.
Zeytin, her dakika herkesi kandırırsan sonunda sana kimse inanmaz. Şimdi yiyecek içecek isteyen?
Evet.
Ya ama... Ha. Heh, işte yakaladım. Bakın orada. Ya orada diyorum, balon hırsızı. Ya baksanıza.
Tabii tabii. Benim de sırtımda böcek var, bak.
İş başa düştü. Bu hırsızı yakalamazsam burada tarihi eser bırakmayacak. Hadi Zeytin.
Zeytin, neredesin? Zeytin, neredesin?
<laughs>
<laughs>
Siparişler yolda patron. Bu sefer çok güzel parçalar buldum.
Aferin, aferin. Dikkatli ol. Yolda bir aksilik çıkmasın.
Merak etme patron. He? He? Hı? He? Yine mi sen? Her yerde karşıma çıkıp duruyorsun. Polis misin? Kimsin? Söyle.
Ben kayboldum. Yani kaybolmuş bir çocuğum.
Neyse, seninle inince ilgileniriz. Şimdi sorun çıkarmadan otur bakalım. Ne? Ufak bir sorun çıktı patron. Yanında bir misafir getiriyorum.
Çıt çıt ağırlıklar.
Hı? Sorun çıkarma demedim mi? Sizinle bir problemim yok. İndiğinde serbestsin.
Peki ya tarihi eserler? Onlar olmazsa kim gelecek Balonya'ya?
Aha! Biliyordum. Polissin sen. <laughs> Her şeyi anlatacağım. Asıl suçlu patron.
Hadi babişko, ne bekliyorsun?
Evet babişko, ne bekliyorsun?
En doğru zamanı.
Zaten patronla da aramız açık. Tarihi eser dediğin taş yahu. Taş taşıyorum her gün. Şimdi bir de sen çıktın başıma.
Ha? Dikkat et.
<laughs> Çok eski numara. Sen kimi kandırıyorsun?
Kandırmak mı? Bir daha asla. Bugün başıma ne geldiyse herkesi kandırmaktan geldi zaten. Bir daha asla, asla, asla.
Oh, oh, ne oluyor? <laughs> Ben yapmadım. Patron yaptı. <laughs>
Bravo, bravo. Hepinize teşekkürler. Özellikle de sana Zeytin.
Çok havalısın Zeytin. Dönüşte bütün otobüs seni konuşacak.
Sonra dikkat et dedim. Onu kandırdığımı sandı. Bir baktım.
Patronu da yakalamışsın. Tüm çeteyi tek başına çökertmişsin Zeytin.
Balonu da sen kullanmışsın dönüşte. Nasıl becerdin?
Yok artık.
Bravo! Bravo! Bravo Zeytin! <laughs> Bravo!
Harika gösterisi için Zeytin'e teşekkür ediyoruz. Bu eğlenceler bütün gün devam ediyor. Bugün sizin gününüz. Hepinizi bekliyoruz. Sırada basket oyunumuz var.
Hı?
Harikaydı. Hiç korkmadın mı?
Korkmak mı? Ha, ben hiçbir şeyden korkmam.
Keşke ben de senin kadar cesur olsaydım.
Bak ufaklık.
Ha?
Zeytin ne oldu?
Çabuk saklanmamız lazım.
Zeytin!
Koş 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 koş.
Ne oluyor?
Hadi.
Ha?
Ne oldu? Niye bu kadar korktun? Canavar mı gördün?
Şşş, Limon, sessiz olmamız lazım.
Hı? Hmm. Hmm. Hı? Hmm. Of Zeytin! Palyaçolardan mı saklanıyorsun? Onlardan korktuğunu biliyorum.
Onlardan korkmuyorum. Ya of. Konunun palyaçolarla bir alakası yok. Sadece saklambaç oynuyoruz.
Ama ikimiz de saklanıyoruz ve ebe yok.
Ben ebeyim ve seni buldum. Yani ben kazandım. Şimdi sen ebesin.
Zeytin, bu oyun böyle oynanmaz.
Ya Limon, güven bana. Bu oyunda ustayım.
Aa, bak palyaçolar yaklaşıyor.
Hayır. Limon, sessiz ol.
<laughs> Korkuyorsun işte palyaçolardan bak.
Hiç de bile korkmuyorum.
Hı?
Hadi yürü. Basket maçına geç kalıyoruz. Burada burada. Sen bir palyaçosun. Sen de diğer palyaçosun. Yaklaşmayın.
Bu sadece pudra. Sileriz geçer.
Ha?
Sanırım bileğimi burktum.
Eyvah! 3 saat sonra gösterimiz var.
Aa, ayağa kalkamam, gösteriye falan çıkamam.
Ha. Yo yo! Aklınızdan bile geçirmeyin. Ben palyaço falan olmam.
Ya lütfen Zeytin, çocuklar bizi seyretmek için bekleyecek.
Hı hı.
Festivalin en büyük etkinliği bu. Eğer iptal edersek festivalin sonu olur.
Zeytin bu harika bir şey. Korkunu yenmek için en iyi yol bu.
Ne korkusu? Sana korkmadığımı söyledim. Limon, alt tarafı palyaço!
Zeytin sadece sensin bu. Bak.
Aa, şimdi hatırladım. Benim yarına yetiştirmem gereken çok önemli bir ödev var. Ha? Ya.
Hadi hadi ödeymiş. Eğer iptal olursa çocuklar çok üzülür.
Palyaçolar sadece makyaj yapmış ve garip kıyafetler giymiş insanlar.
Aynen. Çok iyi becereceksin bu işi.
Sağ ol. Hı hı.
Ya Zeytin çok cesur ya. Neredesin cesur Zeytin? <laughs> Zeytin? Ha? Zeytin nerede? Aa, sen Zeytin değilsin. Palyaço. Aa!
Dur. Ya ben palyaço değilim, zeytinim zeytin. Palyaço kılığında zeytin.
Aa, sen zeytin değilsin.
Ya kaçmasana. Ya gel buraya gel, korkma ya.
Palyaço.
Ya dur dur dur, kaçma, ben palyaço değilim ki. Ya dikkat et. Bak ya. Ne yaptın ya? Aa.
<laughs> Bravo. <laughs>
Sağ olun. Sağ ol.
Bravo, bravo.
Yani artık palyaçolardan korkmuyorsun.
Ben zaten hiçbir zaman palyaçolardan korkmadım. Hiç de korkunç değiller. Hadi ama Limon, komik olma.
Gerçekten mi? Peki burada ne yapıyoruz?
Yani zamanlaması doğru olursa bazı kişiler için biraz korkutucu olabilirler tabii.
İmdat! İmdat! Çıt çıt. Koridorda bir palyaço var.
Tabii tabii biliyorum. Hadi şimdi uyumaya devam et.
Ve işte hafta sonu ve limonla zeytin. Eğlence başlıyor.
Ay, ne şeker. <laughs> Canım.
Lulu, ne yaptın sen?
İyiyim iyiyim, bir şey yok.
He?
Ay canım.
Küçük kız, Lulu için yeni bir yuva arıyoruz. Senden de hoşlanmış gibi görünüyor.
Aa, sahi mi?
Bir huzur evine yerleşiyorum. Maalesef Lulu'yu oraya götüremiyorum.
Limon ve Lulu. Ben alırım onu.
Limon ve Lulu mu? Limon ve zeytine ne oldu? Hafta sonu eğlence.
Size bir sürprizim var.
Neymiş o?
Tata!
O da ne?
<laughs> Artık bir Lulu'muz var. Harika değil mi?
Ha?
Neyimiz? Neyimiz var dedi?
Ah, Fluffy'yi hatırladım şimdi. Hayatımıza ne kadar neşe katıyordu.
Peki eğer kalmasını istiyorsan sorumluluğunu da alman gerekecek Limon.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. <laughs> Lulu ile hayat şimdiden güzelleşti. Bak anne, bezelyelerimi bile yiyorum.
Hmm.
Hı?
Ah!
Limon, iyi misin kızım?
<laughs> İyiyim iyiyim. <laughs> İyiyim.
Ay.
Yo, bir daha olmayacak.
Yaptığına bak.
Hadi Lulu.
Ah.
<laughs> Yatma zamanı. Uuu, seninle çok eğleneceğiz. Limon ve Lulu.
Aa! Ay, olmaz Lulu, yapılmaz bu. Hadi ama artık Lulu, okula gitmem gerek. Bekle. Bekle dur. Dur. Lulu.
Hey Limon ve Lulu. Ne haber? <laughs> Hey Limon, eğleniyor musun? <laughs>
Ay. En sevdiğim elbisem. Harika.
Limon, sende güzel notlar vardır. Sınavdan önce bakabilir miyim?
Sınav mı? Ne sınavı? <gasps> Olamaz. Unuttum. Oo, niye Lulu niye? Yetti artık. Oyun oynayamıyorum. Uyuyamıyorum. Ders çalışamıyorum. Ben daha küçücük bir kızım.
Ne? Yani artık Limon ve Lulu değil mi?
Köpek bakmak çok zor. Yaşlı amcayla konuşmam gerek. Ama nerede oturduğunu bile bilmiyorum.
<laughs> Yani hala Limon ve Lulu öyleyse ha? <laughs>
Dur Lulu, sakin ol. Lulu dur. O da ne? Ortaköy. Ha, evet. Ha, olamaz, taşınmış bile. Artık onu hiç bulamayacağım. Ne yapacağım ben? Seninle uğraşmak çok zorlu.
Lulu?
Aa, biz de sizi arıyorduk.
Eve uğradım. Kalan bir iki eşyamı almaya.
Lulu'yu da almak ister misiniz acaba? Çok şeker ama çok zor.
Lulu'yu huzur evine götüremem.
Ama ne olur. Yani çok yoruldum da. Ama tamam. Çaresine bakarım.
Küçük kız, dur bir dakika. Gel seninle Lulu'yu benim torunlara götürelim. Lulu'yu zaten çok severler.
Sahi mi? Çok teşekkür ederim.
Oo.
Hadi.
<laughs>
Nihayet limon ve zeytin uzun okul haftası sonunda kuşlar gibi özgür.
Hadi gidip oyuna başlayalım.
Limoncu, sana bir sürprizimiz var. Hayvan besleyebildiğini kanıtladığın için sana yeni bir köpek almaya karar verdik. Barınaktan bu tatlı yavruları getirdik.
Hepsinin sevgiye ve ilgiye ihtiyacı var.
Hı hı.
<laughs> Hepsi çok güzeller. <laughs> Hepsini çok sevdim.
<laughs> Bu sefer limon ve bir sürü lolo oldu. <laughs> Limon bittin sen ha. <laughs>
Çok iyi bir fikrim var. Sadece birini seçeceğime ben en iyisi hepsiyle birden barınakta ilgileneyim. Zeytin'le şimdi onları barınağa götürürüz değil mi Zeytin? Zaten biz de eğlenceli bir şeyler yapmak istiyorduk. <laughs>
Ne kadar sorumlu bir davranış. Duydun mu Çıt Çıt?
Oh, ucuz atlattım.
Yo arkadaşlar yo. Bir parti yapacağım ki yo. Çok eğleneceğiz yo. Dans edeceğiz, güleceğiz yo. Çok çok eğleneceğiz yo. Doğum günü partim yarın bizim evde. Sen parti süslerini hazırla.
Olmaz, eve gitmeliyim.
Sen balonları şişir.
Benim nefesim yetmez ki.
Ya yapılacak bir sürü iş var. Limon, Limon! Parti plancım olur musun? Ha?
Olamam. Ders çalışmam lazım. Kütüphaneye gideceğim şimdi.
Hep ders, hep ders. Üf. Kimse yardım etmiyor. Aman olsun. Her şeyi kendim yapabilirim. Hey, ne haber? Yarın partime gelir misin?
Ağaçlar ne güzeldir.
Partimde çalar mısın?
Üzgünüm ama çalamam. La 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 la.
Ay. Bugün bir parti yapacağım ama kimse yardım etmiyor. Çok iş var Sincapçık. Olsun. Vazgeçmem ben. Çok eğleneceğiz. Çok. Partime beklerim.
Ya parti hazırlıkları için bir çözüm bulmalı.
Kuş, kedi. Kuş, dans et. <laughs> Kedi, ters taklalar atarak masaya çık. Ama hala şu kapanma meselesini çözemedim. Kumanda tam 24 saat sonra kapanacak. Üstünde biraz daha çalışmalıyım.
İşte bu. Eğlenceli bir parti yapmama yardım edeceksin. Kumandasını aldığımı akön pokönü görünce söylerim ya. Limon, parti plancım olsana.
Tamam. Olurum. Hemen planlayalım.
Sen de balonları şişir.
Tamam.
İşte bu. Sen süsleri yap. Sen de müzikleri ayarla. Hey, içecekleri sen ayarla.
Tamam Zeytin.
Hoppa! Partide herkes çok eğlenecek. <laughs> Siz de partiye geliyorsunuz, tamam mı?
Tamamdır.
Aa! Aa! Neden dans etmiyorsunuz? Limon, dans etsene. Eğlenmiyor musun? Limon, dans et, eğlen. Ne yaptım ben? Ne oldu böyle ya? Limon, arkadaşım. Ya bunun yüzünden oldu.
Zeytin, her yerde kumandayı arıyorum.
Hı?
Kapanmasına 10 dakika kaldı.
Ne kapanması?
Ya kumanda 24 saat geçince kendini kapatıyor. Bunu daha düzeltemedim.
Yani?
Yani ise 10 dakika sonra kumanda kapanacak ve herkes sonsuza kadar böyle kalacak.
Ne? İstemem. Arkadaşlarımın eski hali daha iyiydi. Düzelt çabuk herkesi, düzelt. Lütfen. Akın Ne yaptım ben?
Umarım geç kalmamışızdır.
Ne olur düzelt, ne olur.
Tornavida. İngiliz anahtarı.
Düzelecekler değil mi?
Ve çip.
Ha, çip, tamam tamam. Hadi yap yap. Limon çok güzel dans ediyorsun.